Yayınlanmasını istemiyorsun.
He.
Peki yayınlarsak ne olur?
Yani sekse sebeplerine katlanırsın bu dakika başı. Kanka ay bu yanınızda ne olur söyleme. Benim de karım gelir. Benden iyi alan var zaten. Bugün zaten iki kişiyle sattım 100 TL. İsmimi gören geliyor. Bana bir şey olmaz. Para kazanmış olursunuz. Kimde olmaz.
Yayınlarsak. Yani bir şey yap.
Ay enayi parası deyip.
Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte Unturned'deyiz arkadaşlar ve VERSUS sunucusundayız. Karşımızda hile var arkadaşlar. Evet, yine hile buldum. Yani nereden buluyorsam artık hileler beni çekiyor arkadaşlar. <laughs> Yine hile bulduk arkadaşlar. Karşıda hile var ve biz 4 kişiyiz arkadaşlar. 4 kişi, 4 vs 1 kişi hile olacak. Bu şekilde vs atacağız. Tabi hilenin de bazı kısıtlamaları olacak. Örneğin duvar arkası vurmama, işte direkt hani çıkar çıkmaz kafamıza vurmama gibi gibi türlü türlü kapattığı bazı maddeler mi diyelim onu, ne diyelim, özellikler olacak. Bu şekilde oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekip burada. Hepiniz hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk hocam.
Nerede ki abi araba?
<laughs> Aman aman, neyse gelin şimdi beyler. Şimdi hile.
Efendim.
Şimdi bu hileye bir isim koyalım.
Hile senin amına koyayım.
Bir isim bulalım hileye.
Amına koyayım.
Bence sahtekar koyalım bu hilenin ismini.
Piç.
Şimdi sahtekar.
Efendim.
Sen duvar arkası vurma ve direkt böyle hani çıktığımız anda böyle kafamıza eğim alma şeyi var ya, özelliği var ya. Onu kapatacaksın, tamam mı?
Tamam.
Yok.
Godin, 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 Godin.
Kesinlikle bal yok onda. Ben bu çocuğu sikerim ya.
Bir dakika, biraz oyun sesini açacağım.
Ama bizim işimiz olmazsa göreyim.
Hem hile hem de gelip çete böyle şey yazıyor ya, sikerim ben bunu biraz. Beyler 7 love. Love. 2 tane 44 7.
Oo, hileyi aldık da demeyiz arkadaşlar. Hileyi indirmek de demeyiz yani.
2 tane 44 7 aga. Sıkıştırın.
Nerede amına koyayım?
Sıkıştır önündeki taşta, önündeki taşta, önündeki kayada bak zıplıyor. Aga yapmayın ama.
Hani hani aimbot yoktu?
Yapmayın hani.
Vurdum biraz. Ananı
Hile korkuyor amına koyayım. Yat aşağı.
Ama hile
sikeyim, beni vurdu.
Yat aşağı, yat aşağı.
Beni de vurdu bu arada. <laughs> Eğim kapatayım.
<laughs> Eğimi kapatmamış herhalde.
eğimi kapamamış.
Beni vurdu çünkü direkt amına.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിട.
7 20 44 7.
Aga hile pusarak oynuyor şaka gibi ya. Şaka gibi ya.
Anam.
Abi ya.
Low biliyor musun? Canı bir falan kaldı.
Amına koyayım ya.
Önündeki taştan.
Hangi önündeki? Senin önündeki mi?
Benim önümdeki şu an. Karşımda.
Tamam beyler, siz çaprazdan aşağı in aşağı. Aynen aynen aynen. Sıkıştı. Sıkıştı.
Çıksa vuracağım. Çok az canım var.
Tamam. Şimdi bak Furuko.
Sonra vursanız da darlasanıza.
Biz rushlayacağız, tamam, siz de vuracaksınız. Ananı ah tamam.
Bitti ki.
Uy hile vurdu.
<laughs>
Ne yapacağız?
Kanka dur. Aa, bak herkes sıksın sıksın sıksın. Al işte ya.
Göremiyorum ki. <laughs> Adamı göremiyorum ki kanka ben.
Aga, adam vurdu direkt.
Bana göremiyorum. Karşımda şu an.
Adam onu vurdu, oradan beni vurdu ya.
Uzaktan vurmamız lazım.
Şey var bunda. Aimbot çok fena.
Aha geldi lan.
Full.
Ananı sikeyim.
Anan vurdum ortasını.
Baksana direkt bana vurdu.
Hı hı. Aimbot çok fena bunda ya.
Bir şey yapmadım.
İzle, beni görebiliyor zaten.
Fovu fulllemiş.
Öldü
Baksana direkt
Ananı sikeyim.
mü?
Dur.
vuruyor beni. Bak hileyi kökleyen Furko gördün mü?
Tamam beyler, yine benim taktik. Ha,
Mountain tak.
Hile.
geçtim. Oo, hileli bile vs atıyoruz arkadaşlar.
2.44 vurdum, 2.44 vurdum, 2.44 vurdum, 2.44 vurdum.
İşe yaradı bu arada. Nerede?
Ben orada adamla kapışıyorum. Bunlar duvar arkası geçiyor.
Oğlum ya vallahi ki açmış bu
<laughs>
Ananı sikeyim.
arada. <laughs>
Nasıl sikerim ha?
Ara sıra mı açıyor bana mı öyle geliyor ya?
Kule arkasına geldim lan, adam nerede?
Monty dur.
Acaba yanlış.
Şu sen misin? Kule arka. Aa, Monty gördün mü kafasını?
Hiçbir şey göremiyorum şu an.
Ya amına.
Bak beyler aynı anda.
De dur bir bekleyin. Ya güzel kardeşim. Gider misin? Ya lütfen artık. Gider misiniz?
Hocam onlar öyle böyle yapacağız.
Ya izleme amına koyayım. Hile var. Hile, siktir git ya.
Lan sende değil, sende değil. Burada hile var.
<laughs>
Devam edelim.
Bak geçiriyorum artık ya.
<laughs> Sözün yarıda kesildi amına koyayım.
Bilgisayar başında rage geçiriyorum ya.
Ananı.
Go. Beyler bakın taktik yapıyoruz tamam mı?
Devam edelim hadi.
Ben de Monty sağ tarafa
Bak duvar arkası vuruyor.
Hadi be.
gidelim.
Duvar arkası vuruyor beyler.
Var.
Pardon ben vurdum sana. Ben vurdum yanlış.
Ha.
Oğlum ne yapıyor bu?
Tamam tamam,
Lan
Yeter lan.
ver.
delirdim amına koyayım. Oha çıkmadan vurdu amına.
Oha bu ne? İstese yapıyormuş demek.
Bu bayağı başladı bu arada. Fulleden aimbot açmış. Aimbot açmış.
Oğlum video çıksın işte.
Şuna bak ya.
Şu an yerde orospunun çocuğu.
Amına koyduğum hilesi. Helal.
Lol be. Bot.
Uy.
Kırmamız lazım. Bekleyin. Tek tek rushlamayın. Tek tek gidiyoruz ölüyoruz bak şey gibi.
Evet evet.
Bak oraya girince bitiyor her şey ya.
Senin önünde
Aynı anda
Giremiyorum.
Furuko.
çıkmamız lazım.
Furuko senin önünde değil mi şu an?
Hayır hayır şurada.
Hayır. İçeride içeride.
Hop. Monty sıkıştırdık hadi.
Ananı. Dur. Ben ortaya geçeceğim.
Hadi benim burada aga. Beyler hadi sıkıştırdık.
Ortaya geçtim.
Aynı anda peş... Yat aşağı.
Onun. Uy, iyi ki kendimi feda ettim.
Yeah be, yeah boy.
Uy. Vurmuyorum.
Güzel kardeşim bana bakar mısın? Bak. Şuradaki gördüğün zatı muhterem var ya bak şuradaki gördüğün zatı muhterem. O kardeşimiz hile. Senin iyiliğin için diyorum gitti anladın mı?
Jack ben de hilemcek vuracak şimdi.
<laughs> Allah Allah.
Hile diyoruz zaten amına koyayım.
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Var mı ne?
Hile diyor adam hala şu adam hile diyor ya. Gene sıkıştırıyoruz hadi. Kim geliyor benimle birlikte? <laughs> Tek gidiyorum.
Ben.
<laughs> Korkuyorum.
Tek
Vallahi korkuyorum.
Aa vurdum kanka Canas.
gitmiyorsun. Yarım yarım.
Helal. Öldü.
Helal.
Hadi bakayım.
Helal işte bu.
Uy.
Go go.
<chuckles>
Go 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 go.
Ananı.
Haydi.
Başladı bu arada.
Ya amına koyayım.
Öldü. Öldü. Beyler yazabilirsiniz GG diye.
Oğlum yeter biraz vurak ya.
15. GG.
Yeah boy.
Harbi ben kaç kez vurdum lan bunu? <laughs> Kaç kez vurdum lan bunu?
Dur kulaklığını falan açmadım.
Dur kulaklığını açayım ben. Şimdi Slort ne düşünüyorsun kardeşim? Şu an videodasın.
Lan Slort vurmasana birader.
Ben ben bir şey düşünmüyorum kankam benim. Ben bu videonun da yayınlamasını istemiyorum. Yani sana da yapacak bir şey yok ya.
Yayınmasını istemiyor mu?
Çünkü adamlar geliyor bak. Bir de adamlar geliyor. Onu öderken siz geldiniz.
Yayınlanmasını istemiyorsun.
Ha.
Peki yayınlarsak ne olur?
Yani saksa sebeplerine katlanırsın bu dakika başı.
Neyine katlanacağız bir sorsana.
<laughs> Ay gülüyorum ya.
Neyine katlanacağız?
Aga video çekelim diye adam diyor kendi sonra da katlanırız değil mi?
Neyle katlanacağız? Dur dur. Bir dakika neyle
Aynen.
Neye katlayacaksın onu söyle.
katlanacağız?
<clears throat>
Görürsün.
Görürüz. Neye katlanacaksın onu söyle.
Girelim beyler ya.
Onu
Girelim beyler.
Tamam tamam o zaman. Slort.
Duruyorsunuz beni.
Ne?
Ben bu videoyu ne zaman yayınlarım? Bugün günlerden ne? Pazartesi herhalde. Çarşamba falan yayınlarım. Senden de icraatlarını bekliyorum kankam o zaman. Ne diyeyim?
Ben bir şey mi beklemem? Kanka bir de zaten adamlar geldi doldu ben. Bak Motti önümde ona sıksana gidip eğimim başka adama kayıyor. Kanka.
Ya kankam bak video kayıtları var bak deme bunları işte. Yani aga biz de videodaydık. Öyle bir şey olmadı.
Tamam kanka ya siz ne haliniz varsa ben istemem ne diyeyim şimdi Allah Allah. Kim dedi amına koyayım.
Şimdi yayınlarsak ne yapacaksın onu söyle.
Ama bak
Ne yapacaksın?
Hayır.
senin bu dediğin, senin bu yaptığın ne biliyor musun?
Ne yapayım? Bak yanarsanız bir dakika bir dakika bir dakika.
Bak önce diyorsun ki şş, bir sus, bir sus, bir sus, bir sus, bir sus diyorsun ki önce diyorsun ki kardeşim video çekelim diyorsun.
Yanarsanız ne olur söyleyeyim mi? Benim tam bir dakika bir dakika bir dakika.
Şimdi diyorsun ki yayınlamasını istemiyorum. Böyle bir şey yok.
Bak bu olduğunda ne olur söyleyeyim mi?
O zaman çekelim demeyeceksin.
Bir dakika Mustafa bir dakika.
Kendine güvenmiyorsan çekelim
Bir
Yayınlarsak ne yapacaksın?
demeyeceksin.
dakika bir dakika dur Musti.
Kanka ay bu yanarsanız ne olur söyleyeyim mi?
Yayınlarsak ne yapabilirsin?
Benim de karım gelir. Benden iyi alan var zaten. Bugün zaten iki kişiyle sattım 100 TL. İsmimi gören geliyor. Bana bir şey olmaz. Para kazanmış olursunuz. Sadece bu olur.
Tamam aga ne yapabilirsin yani biz yayınlarsak?
Sikimde olmaz.
Yani bir şey
Ay enayi parası deyip duruyorsun.
Hani aynen yani bize ne yaparsın mesela?
sonuçlarını katlanırsın diyorsun.
Çok merak ettik de yani.
İzin vermem kanka.
Nasıl izin vermeyeceksin?
Neye izin vermeyeceksin?
<laughs> Neye izin vermeyeceksin?
Ben oynuyorum. Ne diyeyim şimdi? Atarsınız galiba.
Atacağız zaten.
En fazla şey olur. Benim de karıma gelir. Oh mis. Ne güzel.
Tamam.
Sikimde değil zaten.
Tamam.
Hadi siktir git orospu çocuğu. Kanka bunların hepsini koy videoya ya. Vallahi şu konuşmaları koy gözünü seveyim.
<clears throat> Evet, evet. Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
Kanka bak.
Bu sakın böyle bir hilecilere gidip para falan kazandırmayın arkadaşlar. Bu hileler zaten bir haftalık süreleri var zaten. Bir hafta sonra bunların hepsi wake banlıyor ya da bir şey oluyor işte.
Aynen. Aynen.
Bunlar gidiyorlar zaten kanka. Çünkü her hafta aynen her hafta şey geliyor.
Bir de görüyorsunuz beyler değil mi yani? Adam önce kendi diyor gelin beyler kapışalım diyor işte ben iyileyim falan.
Aynen.
Şimdi diyor ki aga yok yayınlanmasına izin vermiyorum. Neden? Bot yani.
Ya yayınlanması izin vermiyorum değil.
Bot.
Adam yüzünü göstermelik bir şey yapmadık amına koyayım. Ne yapabilir ki?
<chuckles>
Ya yalan mı yani?
Kardeşim bu ses bana ait. Bu ses bana ait. Yayınlanmasını istemiyorum ya.
Nah sana ait.
<chuckles>
Nah yayınlanmasını istemiyorsun amına koyayım.
Adama bak ya. Böyle şey mi olur amına koyayım ya.
Allah Allah. Arkadaşlar böyle değişik değişik videolar çekiyoruz işte.
Monty suçlu olduk ha.
Siz bak normalde hiç girmeyecektik Unturned'e. Hani dedik ki bir video çekek amına koyayım. Hileyi de aldık çünkü farklı video fikirleri yok aklımızda yani. Gidip yemekçi olduk videosu mu çekeceğiz diye düşünüyoruz. Ki onu bile çekemiyoruz artık çünkü sunucu yok. Like atmayı unutmayın. Belki böyle bir 500 like'da falan ikinci video gelir. Görüşmek <laughs> üzere, bay bay.
Üçüncü oluyor Monty.
<laughs> Üçüncü mü oluyor?
1000 like de geliyor arkadaşlar.
Üçüncü oluyor.
Ha, üçüncü VERSUS videosu gelecek arkadaşlar. Görüşürüz.